Evet. Evet bakın. Şu an Eskişehir, Adana, Edirne, Gölcük, İstanbul. Bakın bütün arkadaşlarımız. <laughs> Samsun. Bakın bir de ana sınıflarımız.
Şeyleri.
Batuhan ayağa kalkıyor.
Tamam, oturalım çocuklar.
Otursanız orası da el sallasın. Evet, harikasınız. Evet, geliyor şu an bağlantımız. Evet, Erdemli İnsan. Güzel çocuklar, öğretmen. Hoş geldiniz. Evet. Evet, hoş geldiniz. Şimdi çocuklar. Çocuk. Evet, burada Kazım Orbay İlkokulu, Nene Hatun İlkokulu, Edirne, Eskişehir, İstanbul, Adana ve e, tabii ki arkadaşlarınız geliyor. Samsun'dan yine arkadaşlarınız var. Beraber proje, proje yürütüyoruz ve ilk defa sizleri tanıştırıyoruz. Hepiniz hoş geldiniz çocuklar. Evet, Erdemli İnsan Projesi'nin erdemli çocukları. Sizi burada ekranda da olsa görmek çok güzel. İnşallah bir gün sarılırız. Şu an tüylerim diken diken oldu. <laughs>
Evet, biz de.
Fotoğraf çektikleri zamanlar maskelerini kaldı.
Öğretmenlerimizi önce bir tanıyalım. Öğretmenlerimiz size merhaba desin. Evet, Edirne'den öğretmenim kendini tanıtabilir mi? Sessizlik. Evet, Edirne öğretmenim. Öğretmenim. Bir merhaba. Emine duymuyor şu an bizi. Evet, Adana'dan Emine öğretmenim. Merhaba diyor öğretmenim size, bakın.
Çocuklar, biz Adana'dan katılıyoruz.
Evet, oturup oradan bakarsanız. Ben
Biz Adana'dayız.
ışığı kapatın.
Çok güzel.
Niye burası geniş açı olmuyor çocuklar?
Evet, Eskişehir'den. Bakın Seda öğretmenim merhaba diyor.
Merhaba çocuklar, Eskişehir'den hepinize kucak dolusu sevgiler. Hepiniz muhteşem görünüyorsunuz. Sizi sevgiyle selamlıyoruz, alkışlıyoruz hepinizi.
Bakın iyi. Evet, İstanbul'dan Zehra öğretmenimiz bakın. Merhaba desin. Merhaba. Oturun.